Bu ayetin yine rivayet olarak geliyor. İnnellezîne yeguzzûne asvâtehum. Bu ayet-i kerime nazil olunca, yani hafızlar bilir, ikinci ayet, üçüncü ayet innellezîne yeguzzûne asvâtehum. Bunun da efendim rivayetinin farklı olduğu aktarılıyor. Sesinizi peygamberin yanında yükseltmeyin ayeti inince, tabii ki sahabe bu edep ile edepleniyor. Bir gün İbn Adi radıyallahu anh yolda giderken bakıyor, Sabit bin Kays radıyallahu anh hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. İbn Adi radıyallahu anh onu soruyor. Nedir derdin? Ne oldu? Diyor ki sen duymadın mı? Allah Celle Celaluhu Hucurat suresinde buyuruyor ki Ya eyyühellezîne âmenû lâ terfa'u asvâtekum. Seslerinizi peygamberin sesinin üzerine yükseltmeyin. Benim sesim diyor Sabit bin Kays radıyallahu anh. Benim sesim biraz gürdür, kalındır. Muhtemelen bu ayet benim hakkımda inmiştir. Ben peygamberin huzurunda sesimi yükseltmedim ama meramımı ifade ederken sesimin kalınlığından, gürlüğünden dolayı belki de peygamberin sesini aleyhissalatü vesselam bastırmışımdır. Mutlaka bu ayet benim hakkımda inmiştir diyor ve orada hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Sonra öyle bir hale bürünmüş ki sahabe, bakın peygambere bir edepsizlikten bahsediyoruz. Efendim ses yükseltmek, o da kendi kastıyla değil, sesinin gür olduğundan dolayı bu ayetin kendisiyle alakalı indiğini zan ederek böyle bir hale bürünüyor. Sonrasında eve gidiyor, hanımına diyor ki ben ahıra giriyorum. Orada bir şekilde kendisini oraya hapsediyor. Sakın ola kapıyı açmayın diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan haber gelinceye kadar, Efendimizin benden hoşnut olduğu haberi gelinceye kadar ben buradan çıkmayacağım. Vallahi ben burada kalacağım diyor. Ahırda, hayvanla birlikte. Tabii ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu çağırıyor ve efendim onun gönlünün rahata kavuşması için bir takım açıklamalar yapıyor. İşte ayetin devamında اِنَّ الَّذ۪ينَ يَغُضُّونَ أَصْوَاتَهُمْ Öyle kimseler ki seslerini alçak tutuyorlar inde Resulillah. Resulullah'ın katında اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ امْتَحَنَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ لِلتَّقْوَى. Allah onları diyor takvaları konusunda, onların kalplerinin takvaları konusunda imtihan etmiştir. İmtihan nerede? Peygamberin aleyhissalatü vesselamın huzurunda sesi yükseltmekte. Görebiliyor musunuz? Peygambere saygının nasıl olması gerektiğini Allah Celle Celaluhu gösteriyor. Tabii ki Peygamber aleyhissalatü vesselama saygı ve Peygamberin aleyhissalatü vesselamın bugün efendim gerçekten onun varisleri olan, ilmiyle amel eden insanların yanında da sesin yükseltilmemesi gerekir ve edepli bir hal almak gerektiğini buradan anlamış oluyoruz. Peygamber sevgisi böyle bir hal almış onlar değerli Müslümanlar. Onun için biz de dediğim gibi hayatımızın her alanında, her sahasında bunu tatbik etmeye çalışacağız.